En önemli bölümlerden birine geldik. Mazeretleri aşmak ve satış teknikleri eşittir satış bağlamak. Öncelikle bilinmesi gereken, güneşin doğup batması ne kadar doğalsa, mazeretlerin gelmesi de o kadar doğaldır. Öyleyse başınıza geleceği önceden bilerek hazırlıklı olursanız çok rahat bir şekilde mazeretleri aşabilirsiniz. Mazeretlere geçmeden ruh halinize bir bakalım. Sakin olmak bir numaralı kuraldır. Potansiyel müşterinizin mazereti karşısında sinirlenip konuşmasını yarıda keserseniz, ama öyle değil böyle derseniz satış görüşmesi orada biter. Sakin bir şekilde tüm dikkatinizi vererek dinleyin, mazeretini doğru anlayın. Çoğu gerçek mazeret asla belirtilmez. Sorularla mazereti açın. Çok az sayıda gerçek mazeret vardır. Çoğunluğu sadece bahanedir. Doğru platforma taşıyarak mazereti aşın ve sihirli soruyu ezberleyin. Doğru şekilde sorun. Evet, şimdi nasıl ödeyeceksiniz? Karşılaşabileceğiniz toplam sadece dört tane mazereti vardır. Dolayısıyla bunlara hazırlıklı olmak gerekir. Birinci mazeret, pahalıdır. Bunu söylemesinin iki sebebi olabilir. Birincisi, burada aslında parantez içinde bu ürünün neden bu kadar para ettiğini anlamadım diyordur. Cevap olarak size basit bir ürün getirmediğimin siz de farkındasınız diyerek ürünün artılarını bir kez daha hatırlatın. İkincisi, sadece refleksten dolayı pahalı demiştir. Neye göre pahalı? Diyerek örneklerle veya karşılaştırmalarla aslında hiç de öyle olmadığını gösterin. Evine, arabasına, kıyafetlerine ne kadar yatırım yaptığı veya piyasada bir ürünümüzün muadili olduğunu sandığı ucuz ürünün garanti şartlarını sorun. Ve sihirli soruyu sorun. Evet, şimdi nasıl ödeyeceksiniz? İkinci mazeret, param yok. Potansiyel müşteri aslında burada parantez içinde şu anda birden bu parayı ödemek zor geldi diyordur. Cevap olarak anladığım kadarıyla şu anda sizi hazırlıksız yakaladık. Ama üzülmenize hiç gerek yok. Bu ürünü on iki taksite varan vadelerle de alabilirsiniz deyin. Görüşmeye gitmeden hazırlık yapın, vade farksız ve vade farklı taksit tutarlarını ajandanıza not alın. Ve taksit miktarına yoğunlaşarak sadece ayda ödeyeceği yaklaşık rakamı konuşun. Ve sihirli soruyu sorun. Evet, şimdi nasıl ödeyeceksiniz? Üçüncü mazeret, bir düşüneyimdir. Potansiyel müşteri parantez içinde kafam bu konuda netleşmedi veya ürünü almam için gerekli sebepleri göremiyorum diyor. Empati kurun ve cevap olarak ben de sizin yerinizde olsam böyle bir karar vermeden önce detaylı bir şekilde düşünmek isterdim deyin. Ve bu konuda uzman siz olduğunuz için yalnız değil de birlikte düşünmeyi teklif edin. Sırasıyla sorun ve evet derse mutlaka cevaplayın. Ürünle ilgili bir problem mi var? Şirketle ilgili bir problem mi var? Benimle ilgili bir problem mi var?
Ve sihirli soruyu sorun. Evet, şimdi nasıl ödeyeceksiniz? Dördüncü mazeret, anneme, babama sorayım. Ya bu kararı vermek için desteğe ihtiyacı vardır veya düşünmek istiyordur. Düşüneyim mazeretindeki gibi sorgulayabilirsiniz. Ürünle ilgili bir problem mi var? Şirketle ilgili bir problem mi var? Benimle ilgili bir problem mi var? Ve sihirli soruyu sorun. Evet, şimdi nasıl ödeyeceksiniz? Eğer aşamazsanız annesinin, babasının da olacağı bir ortama yeni bir randevu alın. Minik bir hikaye. Pinokyo. Potansiyel müşteri kaliteyi seviyor ama piyasada sizin ürününüzün aynısından başka bir markayla çok daha ucuza olduğunu söylüyor. Burnu uzamadan potansiyel müşterilerinize lütfen hatırlatın. Bir ürünün fiyatını belirleyen üç etken vardır. bir. Kullanılan malzemenin garantisi. iki. Satış anında ve sonrası hizmetler. üç. Garanti şartları. Şirketinizin ürünleri sadece fiyattan dolayı değil, kalitesi ve verilen hizmetinden dolayı tercih ediliyor. Ayrıca herkesin bildiği atasözlerini hatırlatın. Ucuz etin yahnisi yavan olur. Ucuz alacak kadar zengin değilim. Satış teknikleri. Satın alma sinyallerini tanımak bir satıcı olarak başarılı olmanız için büyük önem taşır. Bu sinyalleri tanımakta başarısız olursanız satışın yanından geçip gidersiniz. Ve birçoğu da bunu yapar. Her türlü mazereti aşıp müşterinize satış yapmak için birçok özel satış tekniği vardır. Ve bu tekniklerin hepsinin sonunda ödeme şartları konuşulmalıdır. Müşteriniz ürünlerinizi almayı düşünmeye başlayınca aşağıdaki soruları sormaya başlar. Garantisi var mı? Servisi var mı? Kullanımı kolay mı? Tasarım yapmak kolay mı? Ne kadar sürede teslim ediyorsunuz? Taksit var mı? Bunlara çok dikkat edin. Sipariş formu tekniği. Bu en doğal satış hamlesidir. Gelin şimdi formaliteleri tamamlayalım deyin. Bu cümle özellikle seçilmiştir. Hadi müşteri kayıt formunuzu dolduralım demeyin. Bazıları için bu ürkütücü olabilir. İnternet olan bir ortamdaysanız bu işlemi internetten yapabilirsiniz. Sistemi görmesi ve anlaması açısından bu çok daha iyi olur. Soru sora sora boşlukları doldurun. Form doldurduktan sonra tek yapacağınız enterlamak ya da müşteri kayıt formunu kağıt olarak dolduruyorsanız imzalatmaktır. Bu teknik diğer tüm satış tekniklerinin tamamlayıcı parçasıdır. Her satış hamlesi sonunda yapılmalıdır. Ya ya da tekniği. Bu özel hayatınızda da kullanabileceğiniz çok etkili bir yöntemdir. Eşinize dışarı çıkalım mı diye sorarsanız hayır deme olasılığı yüksektir. Ama akşam yemeğe mi gitmek istersin yoksa sinemaya mı derseniz dışarı çıkıp çıkmamayı değil yemeğe mi sinemaya mı gideceğini düşünür. Ya ya da tekniği sizi satın alacak mısınız sorusunu sormaktan kurtarır. Banka havalesi ile mi ödersiniz yoksa kredi kartı ile mi? Tek çekim mi olsun yoksa taksit mi? Şu mu olsun yoksa bu mu?
Müşteri bu noktada artık alıp almamayı değil, ödemeyi nasıl yapacağını düşünür. Gelin şimdi formaliteleri tamamlayalım diyerek internetten veya müşteri kayıt formu doldurabilirsiniz. Ya tutarsa tekniği. Genelde sigortacıların kullandığı bir yöntemdir. Potansiyel müşterinin başına kötü bir olay geleceğini düşündürterek satma. Konu ile ilgili başkasının başına gelen bir problemi anlatın. O kişinin sizin ürününüzü aldıktan sonraki memnuniyetinden bahsedin. Eğer mümkünse bu kişi onun da tanıdığı biri olsun. Sonra da aynı şekilde kendisinin de problemlerini çözebileceğini ve mutlu olacağını anlatın. Sırada ne var? Gelin şimdi formaliteleri tamamlayalım. Eliminasyon tekniği. Düşüneyim mazeretinde olduğu gibi doğru sorularla aslında bir problem olmadığını göstermektir. Sırasıyla sorun ve herhangi birine evet derse mutlaka cevaplayın. Mazereti açıp çözün. Ürünle ilgili bir problem mi var? Şirketle ilgili bir problem mi var? Benimle ilgili bir problem mi var? Ve sihirli soruyu sorun. Evet, şimdi nasıl ödeyeceksiniz? Gelin şimdi formaliteleri tamamlayalım. Ricat, geri çekilme tekniği. Satışı bağlayamadığınızı hissettiğinizde bir adım geri çekilin ve sizden bir şey rica edebilir miyim? Bu benim işimde ilerlemem için çok önemli. Eğer ben işimi dört dörtlük yapmış olsaydım şu anda siz de ben de mutlu olurduk. Bana sunumun neresinde hangi hataları yaptığımı söyleyebilir misiniz? Eğer hataları söylerse bu hataları düzelterek tekrar satışa dönersiniz. Gelin şimdi formaliteleri tamamlayalım. Satış senaryosunu yemek tarifine benzetmiştik. İyi bir yemek hazırlarken nasıl süreçler çok önemliyse satışı bağlama süreçleri de çok önemlidir. Ürün sunumuna yüzde otuz üç, mazeret aşılmasına yüzde otuz üç, satışı bağlamaya yüzde otuz dörtlük zaman ayırdığınızda bu sizi yüzde yüzlük bir satışa götürür. Çok önemli bir püf nokta. Eğer bir potansiyel müşteriyle ortak konular veya ilgi alanları bulursanız bir iş arkadaşlığı kurabilirsiniz ve insanlar bir satıcıdan çok bir dosttan almaya meyillidirler. Bununla birlikte potansiyel müşteriye sunum boyunca problem ve çözümü ne kadar yoğun hissettirirseniz satış o kadar kolay olur. Eğer problemi gülerek üstünkörü anlatırsanız tabii ki çözümle değil sadece ürünün fiyatıyla ilgilenir. Ama sahip olduğu veya olabileceği problemi ne kadar yoğun hissettirirseniz sonunda da çözüm için o kadar hazır olacaktır. Satışın gerçekleşmesi için satış psikolojisini çok iyi oluşturmanız gerekir. İşte size potansiyel müşteriyle empati kurmak için güzel bir örnek. Sadece başkalarına değil, zaman zaman kendinize de satış yaparsınız. Bir satış hikayesi. Başrolde ceket. Güzel bir gün. Sadece yürüyüşe çıkmışsınızdır. Ve kafanızda hiç alışveriş yapmak yokken vitrinlerden birinde muhteşem bir ceket görürsünüz. Ceketi beğenirsiniz. Ama fiyatı pahalı gelir. Mazeret hazırlığı.
Gene de acaba üstümde nasıl duracak diye merak edip denersiniz ve yakışır. Bunu zaten aynada görürsünüz. Bununla birlikte belki mağazadaki satış temsilcisi, belki de başka bir müşteri de onaylar. Ürün tanıtımı. Beğenince beyninizdeki pahalı mazeretini de kendi kendinize aşarsınız. Ödeme için karar verirsiniz. Peşin mi yoksa taksitle mi? Ya ya da taktiği. Alıp almamayı değil, nasıl alacağınızı düşünürsünüz. İmzayı atıp satın alırsınız. Ertesi gün iş yerinde herkes çok beğenir ve size kaça aldığınızı sorarlar. Siz de çok denk geldi, oldukça hesaplı aldım dersiniz. Çünkü bir kez imzayı atmış ve ödemeyi yapıp ceketi almışsınızdır. O ana kadar belki alayım, almayayım, pahalı, yok buna değer gibi kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Ama alıp giydikten sonra artık kendinizi çok iyi hissedersiniz ve iyi ki almışım dersiniz. İşte buna değdi. Buradan çıkartacağımız ders, müşteri görüşmesinde sıcağı sıcağına formaliteleri mutlaka tamamlamamız gerektiğidir. Yarın, haftaya, öteki ay değil, hemen anında formu doldurun. Hem müşteri hem de siz mutlu olun. Yemek için tatlı neyse, sonuçlandırma da satış için odur. Satışı bağlayın, internetten kayıt formunu veya müşteri sipariş formunu doldurmaya başlayın. Verdiği her cevap evet alıyorum demektir. Evet, şimdi nasıl ödeyeceksiniz sorusu ile ödeme şeklini belirleyin. Nasıl alacaklarını sorun. Evet, şimdi nasıl ödeyeceksiniz? Peşin mi, taksitle mi? Peşin derse nakit mi, kredi kartı tek çekim mi? Taksitle derse dört taksit mi, vade farklı on iki taksit mi? Hatırlayın, bir müşteri eğer peşin ödeyeceğim derse asla taksitten bahsetmeyin. Ya da taksiti seçtiyse artık sadece ayda ödeyeceği miktarı konuşun. Ve bu bölümün son püf noktası. Satışta asla yapılmaması gerekenler. Ürününüzü ve garantileri abartmayın. Şirketiniz ürünlerinin buna ihtiyacı yok. Zaten süperler. Müşteriyle tartışmayın. Tartışmayı kazansanız bir türlü, kazanmasanız bir türlü. Kazanılan her tartışma kaybedilen bir insan demektir. Tartışmak yerine empati kurun. Diğer firmaları ve ürünleri kötülemeyin. Tabii ki karşılaştırma yapmak gerektiğinde ayrıcalıklarınızdan ve üstünlüklerinizden bahsedin. Ama bunu diğerlerini kötülemeden yapın. Onları kötülemeden de en iyi sizsiniz zaten. İndirim yapmayın. Bununla birlikte priminizden de asla vazgeçmeyin. Bu sizin işiniz, o parayı hak ettiniz. Sizin için her müşterinin değerli olduğunu da hepsinin aynı fiyat politikası işleyerek gösterebilirsiniz. Şimdi üçüncü bölüm ile ilgili reklam. Bir satış uzmanı olarak başarılı olmak için bir kişiye iki defa satabilmeli veya sizi başka birine referans gösterecek birine satmalısınız. Şimdi en önemli safhaya geldik. Üçüncü bölümde referans alma ve müşteri takibini öğreneceğiz. Yani nasıl profesyonelleşeceğimizin sırlarını çözeceğiz.